Evet, şimdi bir sıkıntımız var mı? Tekrardan bir kabloları kontrol ettim. Sanırım hallolmuştur. Genel bir teknik sıkıntımız vardı. Rahim Bey en son ses yazısıyla yazmıştı. Tamam. Ee, hızlı bir toparlamayla birlikte tekrardan bir e, düzeltelim. Biliyorsunuz e, endeks tarafıyla ilgili e, bahsetmiştim. E, Amerika'daki hava koşullarından dolayı bir e, sıkıntımız söz konusuydu. Geçen hafta karışık gittiğimiz bir görüntüyle e, karşı karşıyaydık. Bir miktar havalarda da toparlanmayla birlikte e, bu hafta tekrardan bir S and P tarafında negatiflik söz konusu. üç bin dokuz yüzlerdeyiz şimdilik. E, geri çekilmelerimiz biraz daha sürebilir S and P'de. Nasdaq tarafında, Dow Jones'ta da keza öyle alıcılı seyrimiz var. Alıcılı seyirle başladık haftaya. Geçenki DAX tarafında gelen P M I verileri, Avrupa tarafında genel olarak imalatta zaten e, pozitif bir görüntü vardı. Hizmet sektöründeki sıkıntılar biraz sıkıntılı Avrupa tarafında. Tabii ki Draghi hükümeti kurdu. Şu anlık Almanya'da e, işler iyi, diğer yerlerdeki aşılamalar e, iyi gitmesiyle birlikte bu da bizi on dört binlerin üzerine taşıyan görüntülere karşılaşmamızı sağlamıştı. Bir miktar geri çekilmeler yaşamıştık DAX tarafında. E, şimdilik elli günlük ortalamamızın üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sorun yok. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye daha öncesinde de belirtmiştik. On üç bin dokuz yüz seviyelerindeyiz. elli günlük hareketli ortalamalarımız önemli olacak. Yakınlaşacağımız görüntüde alabileceğimiz önemli seviyeler bunlar ol-, olduğunu genel itibariyle söyleyebiliriz. Altın tarafındaki biliyorsunuz geçen haftaki sert düşüşten sonra genel itibariyle e, oradaki enflasyon beklentisi Saint Louis Fed Başkanı'nın açıklamasından sonra, enflasyon beklentisinden sonra tahvil on yıllıklarda bir faizlerde, tahvil faizlerinde artışla birlikte geri çekilme olmuştu. Ee, sadece buna bağlayamayız tabii ki. E T F'lerdeki, altın E T F'lerdeki e, hareketlenmeler ve düşüşlerle birlikte altındaki o sert hareketimizi görmüştük. Şimdilik bir miktar evet toparlanma yapıyoruz. bin sekiz yüzlere doğru atak sergiliyoruz. Geri çekilme olduğunda zaten bin yedi yüz ellilere doğru e, buradaki e, tahvil faizlerindeki, daha doğrusu tekrardan yükselmeyle birlikte reel faizlerde yükselmeye devam edecek mi? Bu sorular da tabii ki söz konusu e, Amerika tarafında. Yükseldiğimiz görüntüye bir süre daha devam edebiliriz. Bu da zaten e, gram altın tarafında da dört yüzlerin üzerinde taşıyan bir görüntü olmuştu bizi. Bu yükselme. E, geçen haftaki çekilmeyle birlikte üç yüz doksan küsürlere doğru dört yüzlerin altına taşınmıştık. Tekrardan e, onsun yükselmesiyle birlikte Yukarı yönlü hareketler hem gram altını hem de ons tarafında bizleri bin sekiz yüz şimdilik yaklaştığımız görüntüde bin sekiz yüz yirmi otuz bandına doğru yükselmeler, hareketlenmeler görebiliriz. Biliyorsunuz teşvik paketindeki gümüş görüntüsünü alırken devam edeyim. Teşvik paketinde süre kısaldı. Şimdilik yirmi altı Şubat'ta bir oylama olacak. Genel itibariyle Mart başı veya Mart ortalarına kadar bir beklenti söz konusu. Hızlı bir şekilde teşvik paketinde de o hareketlenmeler bir an önce yürürlüğe girmesiyle ilgili adımlar atılırsa evet, emtia piyasasındaki hareketlenmeler de çok ciddi olacak. Daha öncesinde Yellen veya Powell dolar pozisyonuna her ne kadar küresel piyasalarda dokunmayacaklarını söyleseler de buna mecbur kalabilecekleri görüntüyle karşılaşılabilir. Yakın zamanda e, dolar pozisyonları ile ilgili dikkat etmemiz gereken haberler bunlar. E, Biliyorsunuz oradaki reel faizler de yükselmeye devam ediyor. Bunların yükselmesiyle birlikte zaten e, ciddi dolar anlamında ciddi hareketlenmeler görebiliriz. Emtia piyasasında da şimdilik gümüşün e, altına oranla daha e, pozitif seyrettiğini söyleyebiliriz. elli günlük ortalamada tutunduğumuz sürece şimdilik bir sıkıntı yok. Yükselmelerimize yirmi sekizlere doğru ataklar görebiliriz gümüş tarafında da. Kur tarafında biliyorsunuz altı doksanları test etmiştik. Sonrasında bir yedi üzerlerine taşındığımız görüntü vardı. Şimdilik yedi seviyelerinde, yedi bölgelerinde kritik bir bölge zaten. Bu seviyelerde altı doksan, yedi sıfır beş, yedi on bandında seyredeceğimizi genel hatlarıyla söyleyebiliriz. Baktığımız zaman evet, belli bankaların daha öncesinde altı seksen beklentileri vardı. Sonrasında revize edilen rakamlar var ilk ve ikinci çeyrek için. Bir elli yüz baz, baz, bazlık bir yükselme üçüncü dördüncü aylarda genel itibariyle bekleniyor. Sonrasında yıl sonuna doğru tabii ki bir düşüşlerle birlikte tekrardan bu rakamlar <laughs> geri çekilmesi halinde bir miktar daha yükselme devam edebilir ama şimdilik kur tarafında altı seksenlere doğru bir geri çekilmeler, altı doksanlara kırıldığı takdirde seksenlere doğru geri çekilmeler, derinleşmeler görebiliriz. Halihazırda çünkü biliyorsunuz para akışı devam ediyor. Ters dolarizasyon süreci az çok da başladı diyebiliriz kur tarafında. Genel hatlarıyla yedi bölgelerinde bir süre daha seyredeceğimizi söyleyebiliriz. Petrol tarafındaki geçen aslında erken fiyatlama görmüştük. altmışların üzerine taşındığımız Amerika'daki sert hava koşulları, Biden, Xi Jinping Asya tarafındaki Çin'le görüşmesinden sonra Avrupa'daki görüşmelerine de devam ediyor. Netanyahu ile bir görüşme gerçekleştirdikten sonra haberlere İran'la ilgili biraz polyannacı yaklaşım da olsa zeytin dalı e, uzatma haberleri çıkmıştı. E, uzatıyor derken bu petrol tarafında da e, arzla ilgili fazlalık olabileceği, biliyorsunuz Amerika'daki Texas tarafındaki üretimler de tekrar bir miktar toparlayabilir diyorduk. E, o toparlanma ve İran'la ilgili haberlerden sonra bizi altmış doların aşağısına taşıyan bir görüntü olmuştu bunlar. Biraz erken fiyatlamada olmuştu. Ama şimdilik elli dokuz dolarların üzerindeyiz. E, yukarı yönlü başladık. altmışları kıracağımız görüntüde, görüntüyle birlikte altmış birlere doğru. Genel itibariyle daha öncesinde de belirttiğim gibi altmış altmış beş bandında hareketler, yükselişler ve geri çekilmeler gözlemleyeceğimizi söylemiştim zaten. Kripto tarafında e, bu aralar e, Dubai tarafından gelen, özellikle geçen hafta belirtmiştim. Çok büyük firmalar veya bireysel yatırımcılar da tabii ki katılmasıyla birlikte, küçük yatırımcıların da katılmasıyla birlikte hareketler görüyoruz ama bu çok ciddi parabolik yükselişleri, işte Tesla geçen bir buçuk milyar dolarlık bir açıklama yapmıştı ve ödemelerinde kabul edeceğini söylemişti. Dubai tarafında yüz bin Bitcoin'lik bir e, haber geldi. E, yaklaşık beş milyar dolara yakın, dört nokta sekiz olması lazım. beş milyar dolara yakın bir haber geldi yatırım olacağı yönünde. Bunlar tabii ki Bitcoin tarafında daha öncesinde belirtilen J P Morgan'ın yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk beş bin seviyeleri vardı. Bu tabii ki orta vade için, uzun vade için beklentilerdi. Ondan öncesinde bir miktar bir ikinci çeyrek itibariyle de görebileceğimiz kırk beş bin dolar bandını söylüyorduk. Çok beklenmedik, öngörülemeyen haberlerle birlikte Tesla bunu yaptı, Musk hareketini yaptı. Küçük rallileri de altcoin'lerdeki, küçük coin'lerdeki o rallileri de görmüştük. Kısa kısa rallilerle birlikte elli binlerin artık üzerinde taşındığımız bir görüntüdeyiz. Dubai firmasından da o yüz bin Bitcoin'lik bir yatırımla birlikte çok ciddi bir şekilde yükselişlerimiz olabilir. Şimdilik Asya tarafından biraz satışlar geliyor, geri çekilmeler geliyor. Kar realizasyonları tabii ki bizi tekrardan elli dörtlerin elli altılardayız ama elli dörtlerin kırılmasıyla birlikte elli ikilere doğru geri çekilmeler de olabilir. Ama şimdilik ellilerde tutunduğumuz bir görüntüde olabiliriz. Bitcoin evet bu hareketini yaparken alt taraflarda da rallilerimizi yaşıyoruz. iki binlere yaklaşacağımız görüntüyü test etmeye başladık zaten. Daha öncesinde belirttiğimiz seviyeler iki binlere doğru ataklar göreceğimizi söylüyorduk Ethereum tarafında. Şimdilik evet o görüntülerimiz devam ediyor. bin sekiz yüz seksenlere doğru geri çekilmelerimiz oldu. Bir miktar daha geri çekilmeler bekliyoruz açıkçası Ethereum tarafında. elli altılar, elli beş elli dört bandına doğru geri çekilme senaryosu gerçekleşirse burada da bin sekiz yüzlere doğru, yedi yüz elli bandına doğru toparlanma görebiliriz. Geri çekilme, derinleşme görebiliriz Ethereum tarafında. Mutlu Bey'in Bitcoin ve Ethereum Sorusu. Ee, tabii ki X R P tarafındaki e, çok ciddi bir şekilde e, biliyorsunuz e, hareket şahsen ben de bekliyorum. Hala X R P tarafındaki o mahkeme sürecinden sonra e, bir miktar e, pozitiflik bekliyorum ben e, kendi açıma, öyle diyeyim size. Oradaki toparlanmayla birlikte e, birkaç x'lik, e, birkaç katına ulaşabilecek bir hareketlenme görülebilir açıkçası. Bu da tabii ki e, geçenlerde okuduğum şeyde Türkiye kripto paralarda çok ciddi bir şekilde alım satım yapıyor e, bireysel bazda, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, biraz erken para bulma ümitleriyle birlikte e, bu hareketlere içine giriyoruz. Tabii ki ekonomimiz biliyorsunuz kırılgan. E, insanlar hani bu sıkıntıları kripto, e, bu <laughs> küçük ralliler ve çok ciddi hareketlerle birlikte erken zengin olma ümitleri de yapıyor. Fakat geçenlerde olan, geçen ayki olan e, sert düşüşlerden sonra bu Bitcoin tarafında veya küçük o, o zaman aralığına, düşüş zaman aralığına geldiğiniz zaman e, yatırımlarınızı da e, bilmiyorum tabii ki bireysel olarak sizin bileceğiniz, alacağınız risklerdir. Bu düşüş hareketine denk geldiğiniz zaman çok ciddi bir şekilde e, hayal kırıklıkları, çok ciddi bir şekilde zarar görülebilir. Öngörülemeyen bu piyasada. O yüzden e, şimdilik ihtiyatlı gitmekte fayda var. E, Bitcoin evet hala hazırda yüz binlere yakınlaşacağı bir hareketi e, şahsen iki bin yirmi bir yılı itibariyle bekliyorum. Geçenlerde Tesla, şimdi Dubai hareketleriyle evet bunlar olabilir. E, altcoin'lere biraz daha kaçış var. Aslında Ethereum tarafındaki e, ve Bitcoin'den de aslında genel itibariyle diyebiliriz bu. Küçük coin'lerin, şu an altcoin'lerin çok ciddi hareketler yaptığını görüyoruz. Buraların biraz daha hacimlerinin büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bu Ethereum'u da sıkıştırmaya başladı bu görüntü tabii ki. O beklenen hareketi yoksa iki binlerin üzerini çok rahat bir şekilde test edeceğimiz ve yükseleceğimiz sağlıklı bir şekilde hareket içinde olabilirdik. Ama şimdilik Ethereum tarafında bir miktar sıkıntı yok. Bitcoin'de sert geri çekilmeler olabilir. Genel itibariyle sorularımıza da zaten kripto sorumuz vardı. Arsan Bey'in de sterlin ve parite sorusunu baştan değinmiştik. Altın tarafına ilgili beklentileri ve çıkışları genel hatlarıyla söyledik. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.